Diyelim ki bir milyar basamaklı merdivende sen iki yüz yirmi iki bin iki yüz yirmi ikinci basamağı oluşturmak için takdir olundun. bir milyar basamaklı merdivenin iki yüz yirmi iki bin iki yüz yirmi ikinci basamağısın. O basamak olman için konumuna göre nasıl yontulman gerekiyorsa Allah sana öyle bir olaylar dizini takdir etmiştir ki sen o olaylar dizini içindeki yontulman sonunda gelip iki yüz yirmi iki bin iki yüz yirmi ikinci basamak olarak oraya oturabilirsin. üç yüz bininci veya iki yüz yirmi iki bin iki yüz yirmi birinci basamak oraya uymaz. Allah ezelde ilminde öyle bir merdiven takdir etmiş, çizmiş ki o merdivenin basamakları insanlar, merdiven ise insanlık. Her bir insan hangi basamak olarak takdir edilmişse o basamağın yontusuna tabi olacak, bir ömür boyu yaşamından sonra gelip o basamağı oluşturacaktır. Kıyamet bu merdivenin tamamlanmasıdır. İnsanlığın kıyameti, insanlık merdiveninin tamamlanmasıdır. Soru. Deminki anlatımda insanın merdivenin hangi basamağında olacağı bellidir diye bir cümle geçti. Ama bir de ayet var. Külle yemin huve fîşen. O her an yeni bir şandadır. elli beşinci Sure Rahman yirmi dokuz. Bu ayetin manası ile insanın hangi basamak olduğunun takdir ile belirlenmiş olması hususunu çakıştıramıyorum. Şu cümlenin manası çok önemli. Allah her bir alemde o alem suretleri olarak tedbir eder. İşte bu Allah her an yeni bir şandadır işaretiyle anlatılan olaydır. Şimdi dikkat ediniz. İrade-i cüz yoktur, yalnızca külli irade vardır cümlesi ne kadar doğru ise, her cüz kendi iradesiyle yaşar cümlesi de o kadar doğrudur. Biri bu elimin en uç noktası, diğeri öbür elimin en uç noktası. Oysa ben ikisi aynı şey diyorum. Kül var, ayrıca bir de cüz var diye kabul ediyoruz. Halbuki böyle ayrı iki yapı yok. Beş duyu verilerine dayanarak varlığa bakarsan cüzler var. İlim boyutunda, bilinç boyutunda ilimle bakarsan cüzler yok, yalnızca kül var. Yani varlık tek ve dolayısıyla da irade tek. Tek bir irade var. Bilinç boyutundan eşyanın hakikatine baktığın zaman külle ait irade, külli irade diyorsun.
Beş duyuyla bakarsan aynı irade cüz suretlerinden göründüğü için cüz'i irade diyorsun. Oysa gerçekte ikisi de aynı şey. Yani cüz ve kül iki ayrı şey değil. Dolayısıyla külli irade vardır, gerçektir dersen doğrudur. Ama yanında bir de cüz'i irade vardır dersen yanlış. Çünkü külli iradenin yanında bir de cüz'i irade sahibi bağımsız bir varlık yoktur. Ya da sadece cüz'i irade vardır diyebilirsin. Yani ayrıca bir de külli irade yoktur. Çünkü cüz adını verdiğin şey aslında küldür. Göze göre cüzdür o. Şuur boyutunda varlığın tekliğini idrak ettiysen artık bilmişsindir ki ayrıca bir cüz yok. İşte bu yüzdendir ki ya yalnızca her cüz kendi iradesiyle yaşar, ayrıca külli irade diye bir şey yoktur dersin, doğrudur. Veya külli irade vardır, cüz'i irade diye bir şey yoktur dersin, bu da doğrudur. Ancak külli irade yanı sıra cüz'i irade de vardır dersen, işte bu batıldır, geçersizdir, şirktir. Şimdi her cüz kendi iradesiyle yaşar, ayrıca külli irade diye bir şey yoktur ifadesinin manasını anlamaya çalışalım. Burası anlaşılması bir hayli zor bir husus. Külli irade vardır, cüz'i irade yoktur diyerek olayı anlamak kolay. Buna karşılık her cüz kendi iradesiyle yaşar, ayrıca külli irade diye bir şey yoktur ifadesini hazmetmek zor. Nasıl olacak şimdi? Hem de üstelik tekin takdirinden, tekin merdiven takdirinden söz ediyoruz yukarıda. Tekin merdiven takdiri olmasına karşın o merdiven içinde yer alacak her bir basamağın kendine göre bir yontumu var mı? Var. Bu yontum olmadan basamak oluşur mu? Oluşmaz. Basamakların her biri her an oluşmaktadır. Basamakların her biri merdivenden ayrı değildir. Yani cüz dediğimiz varlıkların her biri kendisidir ve o açığa çıkan özelliklerden ibaret olmaktan da beridir. Her an cüz adı altında tasarrufu yapan kendisidir. O her an yaratıştadır ifadesi cüzden aşikare çıkan yaratılmadır. Allah'ın hayat sıfatı bizde zuhur ediyor ve hayattayım diyoruz. Biz nasıl ölümsüzüz? Hayat sıfatı ile kaim olmamızdan, varlığımızın hayat sıfatından meydana gelmesinden kaynaklanan bir şekilde ölümsüzüz. İlmimiz, irademiz, kudretimiz hep aynı şekilde meydana geliyor.
Eğer bizdeki dışarıdan bakmanın getirdiği isimleri kaldırırsak, bu özellikleri bizden aşikare çıkaranın hep o olduğunu anlarız. Dolayısıyla her an yaptığın çalışmalar seni ilerletecek ve bir yere getirecektir. Ben nasıl olsa ezelde bana takdir olunan basamak olmak durumundayım, öyleyse boş vereyim demek muhaldir. Gerçekleşmesi mümkün olmayan bir düşüncedir. Çünkü hiçbir şey yapmamak üzere oturmak mümkün değildir. Bu ana rahminde spermle birleşen yumurtadan oluşan tek hücrenin ben nasıl olsa ileride büyük bir insan olacağım, o halde çoğalmayayım demesine benzer. O tek hücrenin çoğalmaması elinde mi? Hayır. Kendi mevcut formasyonunun, mevcut programının yapısal özelliklerinin doğal sonucu olarak mecburdur çoğalmaya. Aynı şekilde olayı makro plana, yani bizim boyutumuza çıkarırsak, tekin takdiri olan fıtratımızın, programımızın sonucu olarak takdir edilen basamak olmak üzere gerekli çalışmaları da yapmak zorundayız. Yapmamak diye bir şey düşünülemez. Takdir olunan nihai nokta temeldeki tek hücrede mevcut. O hücre benim karakteristik özelliklerimi oluşturuyor. Ama bunlar ezelde tek tek yazılmamış şöyle olsun böyle olsun diye. Buraya bir an için üç nokta koyuyorum, altını çizip üç yıldız koyuyorum. Tekrar buraya döneceğim. Şimdi biz astroloji konuşurken Venüs'ün tesiri geldi veya Uranüs'ün tesiri geldi. Uranüs Kova burcunun özelliklerini yansıtır. Biz şunu yaptık diyoruz. Gelen yıldız tesirlerinde, yani o frekanslarda Hulusi kalkıp şu kitabı yazacak diye bir şey yok. Hulusi kalkıp düşünce dünyasında yeni bakış açıları oluşturacak diye bir şey yazmıyor. O gelen dalga yeni bir düşünce yapısını tahrik eden dalga. Eğer benim beynimde yeni bir düşünceyi açığa çıkaracak veri tabanı varsa, bir veri birikimi varsa, o zaman gelen ışınımın bendeki doğal sonucu düşünce dünyasında yeni bir sentezi gerçekleştirmek oluyor. Ama benim beynimde böyle bir veri tabanı, böyle bir kapasitesi yoksa o dalga gelse de geldiğiyle kalıyor ve benim beynimde yeni hiçbir şey açığa çıkmıyor. Yani beyne gelen tesirler, beyne gelen tahrik unsurlarıdır. Gelen meleki tesirler belli konulara dönük tahrik unsurudur.
Örneğin, tıbbi deneylerde elektrotlarla kedinin beynine giriliyor ve seks merkezi uyarılıyor. Hayvanda seks arzusu oluşturuluyor ya da kızgınlık merkezine giriliyor, hırlamaya başlıyor. Aslında beyne kızgınlık veya seks duygusu aşılanmıyor. Beyindeki merkezler irrite ediliyor. Bir bölüme yapılan iritasyon, beynin öbür alanına yapılanın aynısı. Ama bölgeyi etkileyecek iritasyon yapılırsa, oranın o iritasyonun mahiyeti aynı olmasına rağmen geldiği merkeze göre o hayvanda değişik tezahür ediyor. Yıldızlardan gelen tesirler de böyle, yalın tesirlerdir. Bir belirli fikir getirmiyor. Fakat geldiği konumu itibariyle beynimizdeki hangi açılımlara hitap ediyorsa, hangi açılımları etkiliyorsa ve o açılımlarda bizde nasıl bir veri tabanı varsa bizden ona göre bir davranış ortaya çıkıyor. Kader dediğimiz olaya da gelince, bize belli nihai son bir nokta belirlenmiş. Son noktaya ulaştıracak ana bir program da mevcut. Bunun dışındaki tüm olaylar bizim cüz'ümüzdeki genel programın doğal sonuçlarının yaşanmasıyla oluşuyor. Bizdeki bu programda her an boyutsal derinliğimizden gelen meleki tesirlerle karşılıklı alışveriş halinde. Yani bunların toplamı olarak olaylarımız gelişiyor. Bu gelişme hem batından, boyutsal derinliğimden hem de zahirden gelenlerin toplamının sentezi şeklinde bizden her an açığa çıkıyor. İşte irade-i cüz bu oluşmanın adı. İrade-i cüz'ü inkar bu oluşumu inkardır. Bizim irade-i kül yanı sıra bir de irade-i cüz yoktur dememizin sebebi ikisinin aynı anda mütalaa edilmesi dolayısıyladır. Yoksa esasında varlık tektir, dolayısıyla irade de tektir. Sen bilinç boyutunda ilimle bakarsan, yalnızca varlığın veçhullah denilen teklik boyutunu görürsün. Teklik müşahedesindesindir, ilmel yakindesindir. Teklik müşahedesinde irade bölünmez, parçalanmaz, cüzlere ayrılmaz, tektir. Külli irade cüzlere ayrılmaz, tektir. Yok eğer bireysel bazda bakarsan olaya, cüzde açığa çıkan irade vardır ve kendinde ortaya çıkan kendine ait kabul ettiği iradesiyle o birim nereye varacaksa varır.
İşte Kur'an-ı Kerim algılayabilme kapasiteleri farklı olan insanlara bu iki projeksiyonu da açıklıyor. Kur'an, sen ne yaparsan onun karşılığını elde edersin ifadesiyle sırf cüz'iyet açısından olayı değerlendirerek yanı sıra külliyeti katmadan cüz'iyet açısından olayı anlatıyor. Ya da saf teklik projeksiyonuyla olayı yansıtarak sadece tek bir irade vardır, o da Allah, Allah dışında bir şey yoktur anlamı bu noktayı anlatıyor. Sadece Allah vardır ve onun dışında bir şey yoktur ifadesi, cüzleri görme projeksiyonu için de geçerlidir. Doğrudur. Ama bunların ikisi bir arada, yani aynı anda hem cüz hem de kül varsanarak değil. Yani ya biri esas bakış açısını oluşturacak ya da diğeri. İkisini bir arada düşünmek, değerlendirmek ise şirk. Külle yevmin huve fîşen. elli beş, elli beşinci Sure Rahman yirmi dokuz ayetinde dikkat ederseniz Hu ismi var. Allah ismi geçmiyor. Hu ismi cüz'ün özündeki teklik boyutu değil mi? İşte o teklik boyutu her an cüzlerdeki tasarrufu oluşturmakta. Oluşumun kaynağı o. Yani şu parmağımın ucundaki hayatiyet ve canlılık, koldan gelen damarların getirdiği enerji ve kan ile kaim. Bu parmağın hareketini, bu hareketi koldan gelen hareket simgesinin neticesi oluşturuyor. Genelde yaptığımız bir hata var. Ayetleri incelerken biz orada hangi kelimelerin geçtiğine dikkat etmiyoruz. Hu diyor, biz onu Allah isminin işaret ettiği mana olarak anlıyoruz. Hu'nun manası çokluk görüntüsünün ardındaki özdeki teklik boyutudur. Ayette Hu diyor. Öyleyse biz onu anlamına uygun olarak dilimize çevireceğiz. Soru: İlmin kazanılıp kazanılmaması insanın elinde mi? Bu kazanım insanın geleceği olan basamağı nasıl etkiliyor? Yani tecrübe elde ediyorsunuz, kazanımlarınız oluyor ve yontulmalar sayesinde ilimle o basamağa geliyorsunuz. Basamak belli, geleceğimiz yer belli. Yontulmalarla oraya geliyorsunuz. Yontula yontula oraya geliyorsunuz. Peki bu davranışlarda ilmin rolü yok mu? Yontulma dediğin olay kişinin aldığı ilmi ve aldığı ilmin oranının kendisinde meydana getirdiği uygulamadır. Yani o kişinin ilminin getirdiği davranışlar onun yontulması denen olaydır. Şimdi diyelim ki ben belli bilgileri aldım. O bilgileri hazmettim. Biliyorum ki her insan kendi yaratılış kapasitesi ve formasyonunun ötesinde bir şey yapamaz.
Ben bu bilgiyi özümsediysem eğer, lokantaya gidiyor, oturuyorum, garson geliyor ve tabağı önüme atıyor. Ben kafamı kaldırıp bakmıyorum bile. Aynı hareket bir başkası için oluştuğunda ise büyük bir kızgınlık duyup garsona çıkışıyor. Ben o insanın, yani tabağı önüme atanın yapısında mevcut olan programının sonucu olarak o fiili işlediğini, programında başka türlü bir davranışı ortaya koyacak biri olmadığını idrak etmişim ve kafamı kaldırıp bakmıyorum. Diğeri ise bu ilimden mahrum. Mahrum olduğu için garsonun o anda başka türlü davranabileceğini, başka şeyler yapabileceğini düşünüyor, onu düzeltmeye çalışıyor. Böyle düşündüğü için de sadece kendi körlüğünü itiraf ediyor ona kızmakla. İlim bende böyle bir yontulmayı getiriyor. Böyle bir yontulma dolayısıyla da artık ben onunla fazla meşgul olmuyorum. Kafamı bile yormuyorum. Niye diye kızmıyorum. İnsan bir sinirlenme anında, sinirlenip bağırdığı bir anda beyinde milyonlarca hücre infilak ediyor, yok oluyor. Bir andaki bu sinirlenmenin şiddetine göre beyinde infilak oluyor, kısa devreler meydana geliyor, zincirleme reaksiyon oluşuyor. Yenisi oluşmayan beyin hücrelerinin bir kısmı tümüyle tahrip olup kullanılmaz hale geliyor. Keskin sirke küpüne zarar verir sözü buna dayanıyor. Bir infilak anında kendi beynini harap ediyorsun. Sen karşımdakine kızdım diyorsun, halbuki bir bıçakla kendi karnını yarıyorsun. Karnını yarmak daha basit çünkü karnındaki yara iyileşir, geçer. Ama beyinde infilak eden hücrelerin yerine yenisi gelmez. İşte bak, aldığın ilmin sende hazmolması sonucunda ilim, senin otomatik olarak davranışlarını ve uygulamalarını kontrol ediyor ve o ilimle sen yontulmuş oluyorsun. Yani seni yontan ilmin oluyor. Dışarıdan biri seni yontmuyor. İlmin seni yontuyor. Elmas vardır, on altı kesimdir. Bir kıratlık taşı alırlar, on altı kesim yaparlar. Bunun değeri diyelim ki yüz milyon liradır. Bir kıratlık aynı elmasa otuz iki kesim yapılırsa on milyar lira, elli iki kesim yapılırsa değeri bir trilyona yükselir. Aradaki değer farkı yontulmadan kaynaklanıyor.
Hepimiz birer elmasız. Ama ilim bizi ne kadar yonttuysa basamak değerimiz o kadar yukarıda olacaktır. Soru. Gelebileceğim seviye, yani beynimi çalıştırıp ilmi değerlendirme bana bağlı. Yani oynak bir şey. Oynak bir şeyse bu merdivenin de oynak olması lazım gelmez mi? Hayır. Merdivendeki yerin sabit. Merdivendeki yerin demek senin yaratılış amacın ve hedef noktan demek. Senin o oynama anındaki yerin son noktan değil. Sen yaşamda karşılaştığın olaylar ve bunların sonucunda son bir yontuma gireceksin. Son yontu halin senin o sabit yerini oluşturuyor. Son yontulma halin senin o sabit yerini oluşturuyor. Son yontulma halin ise ölüm anındaki halindir senin. Cehennemdeki yontum ise dünyadaki kapasitenin kalan artıklarının atılmasıdır. Yani diyelim ki altın madenini yonttun, belli şekle soktun. Ancak altının üstünde bazı pislikler var. Pislikler ateşte yakılır. Altın ateşte saf hale gelir. Cehennem altının saf hale gelme evresidir. Cehennem yontu yeri değildir. Cehennem dünyada aldıklarının saf bir şekilde kalması ve açığa çıkması ortamıdır. Oradaki arınmanın neticesi de Saidler için cennet dediğimiz ortamdır. Kişi hangi sebepten olursa olsun, dünya yaşamında edinmiş olduğu cennet ortamına uygun düşmeyen özelliklerinden arınmak için bir ara ortamdan geçer ki bunun adına insanı yakan ortam anlamına gelen cehennem ismi takılmıştır. Sonsuza dek cehennemde kalacaklar ise gene bu ortamda kendi hakikatlerine uymayan özelliklerden çok büyük çileler, sıkıntılar sonucu arınırlar. Böylece de artık azapları sona erer, yanma son bulur. Cehennemin dibindeki ateş sönüp cırcır otu biter.